Evet, neredeyiz? Evdeyiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu akşam şekerpare yapıyoruz. Gördüğünüz gibi fındıklı şekerpare arkadaşlar. Maşallah şu an e, üstüne yumurtasını sürüyoruz. İlave ediyoruz. Gördüğünüz üzere. Evet, bu akşam gerçekten güzel tatlılar olacak. Şekerparemiz var. Maşallah maşallah. Evet. Evet arkadaşlar, diğer şekerparemiz de gördüğünüz gibi fırında şu an pişiyor. Akşama hazırlıyoruz. Allah izin verirse inşallah soframızda yiyeceğiz afiyetle. Hepimize afiyet olsun arkadaşlar. Evet dostlar, burada da şerbetimizi yaptık. Fırından sonra şerbetimizi, şerbetimizi dökeceğiz üstüne. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.